1930'ların başı, Cumhuriyet genç, tehditler canlıydı. Atatürk bir gerçeği fark etti. Rejim sadece kanunla değil, bilinçle korunur. Menemen'in acısı, Bursa'nın gürültüsü arasında bir düşünce olgunlaştı. Gençlik sadece gelecek değil, bugünün vicdanıdır. 1927'de ideal vardı. 1933'te irade doğdu. Cumhuriyet inançla değil, akılla, vicdanla ve cesaretle yaşatılacaktı. Atatürk'ün laiklik anlayışı artık bir yasadan öteydi. Özgür insanın vicdan bilincine dönüşmüştü. Cumhuriyet kanunla değil, vicdanla yaşatılır. Yazının tamamını okumak için bağlantı linkine göz atın. Anlam 2025, Yazı 521, Atatürk'ün 1933 Düşünce Atmosferi, Rejim Güvenliği, Gençlik ve Laiklik.